Merhaba güzel arkadaşım, Kimyanın Kimyası kanalına tekrardan hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Hatırlıyorsan bir önceki videoda adezyon ve kohezyon kuvvetlerinden bahsederken yüzey geriliminin kapısını biraz aralamıştık ve biraz giriş yapmıştık. Neydi ne değildi diye. Bugün yüzey gerilimine etki eden faktörleri konuşacağız. Fakat yine de ben size tekrardan yüzey gerilimini bir hatırlatmak istiyorum. Tekrar yüzey gerilimini baştan ele alacağız ve artık tamamen bitirip bu konuyu beraber silkeleyeceğiz. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Haydi gel beraber başlayalım. Hatırlayalım yüzey gerilimini. Biliyorsun ki yüzey gerilimi bizim kohezyon kuvvetimizin doğal bir sonucuydu. Peki hocam kohezyon kuvveti dediğim şey neydi? Aynı cins tanecikler arasında gerçekleşen çekim kuvvetine biz kohezyon kuvveti diyorduk. Bu bilgiyi cebe koy. Çünkü şimdi yüzey gerilimini anlarken bizim işimize yarayacak. Görsele geldim. Şimdi farkındaysan senin şu sıvının yüzeyinde bir B taneciğin bulunuyor. Ve hatta şu B taneciğinin sağında solunda aynı sırasında bulunan tanecikler de sıvının yüzeyinde bulunan tanecikler. E mantıklı düşün. Bu kırmızıyla işaretlediklerimiz sıvının yüzeyinde bulunuyorsa o zaman bunların altında kalan tanecikler ise sıvının yüzeyinde değil, sıvının içerisinde yer alan taneciklerdir. Şimdi şuradaki turuncuyla işaretlediğim A taneciği için konuşuyorum. Kohezyon kuvveti dediğim şey neydi güzel arkadaşım? Aynı cins tanecikler arasında gerçekleşen çekim kuvvetiydi. Ve farkındaysan bunların hepsi su molekülü, su taneciği. Bu A taneciğine baktığım zaman A taneciği yukarıdan, aşağıdan, sağdan, soldan, yandan, oradan, buradan etrafında bulunan bütün aynı cins taneciklerden bir çekim kuvveti almakta ki işte biz buna kohezyon kuvveti diyorduk zaten. A taneciği alabileceği her yerden eşit bir şekilde çekim kuvvetine maruz kaldığı için biz buradaki A taneciğine uygulanan kuvvetin dengeli olduğunu söylüyoruz ve hatta net kuvvet sıfır olarak da ifade ediyoruz. Fakat gariban B taneciğine bak. Bak şimdi. Şu kırmızıyla işaretlediğim B taneciği sıvının yüzeyinde bulunan bir tanecikti, öyle değil mi? Buradaki B taneciğine dikkat ettiğim zaman bu B taneciğine sağındaki, solundaki ve aşağısındaki sıvı tanecikleri çekim kuvveti uyguluyor. Yani buna yukarıdan gelen bir sıvı taneciğinin uyguladığı herhangi bir çekim kuvveti yok. Bu da neye sebebiyet veriyor biliyor musun? Bizim yüzeyimizde bir gerilim oluşumuna sebebiyet veriyor. Peki bu yüzeydeki tanecikler ne yapmak istiyor biliyor musun? Kohezyon kuvveti dediğim şey neydi? Aynı cins tanecikler arasında gerçekleşen çekim kuvvetiydi. Fakat bunları sıvının yüzeyinin daha da yukarısında herhangi bir sıvı taneciği olmadığı için ve çekemediği için Bizim bu sıvı yüzeyinde bulunan taneciklerimiz sıvının içerisinde bulunan taneciklere çekilmeye başlıyor. Çekilmeye başladıkça da ne oluyor biliyor musun? Bir önceki videodan hatırla, kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden büyük olduğunda şöyle dış bükey bir yapı oluşuyordu. İşte bu dış bükey yapımızın oluşmasının sebebi sıvı yüzeyinde bulunan taneciklerimizin sıvı içerisinde bulunan tanecikler tarafından çekilmeye başlamasıdır. İşte biz bu olaya yüzey gerilimi adını veriyoruz. Yüzey geriliminin bize bir faydası yok mu? Tabii ki var. Ne gibi dersen sıvımızı daha dayanıklı hale getiriyor. Tatile gittiysen bir yerde havuza, denize, dereye, göle girdiysen şunu fark edersin. Göbeğinin üstüne atladığın zaman canın yanar, cildin kızarır. Buna sebebiyet veren şey işte yüzey gerilimidir. Çünkü yüzey gerilimi esnek bir zar gibi davranır ve betona çarpma etkisi gösterir arkadaşlar. Sıvıyı daha dayanıklı hale getirir. Yüzey gerilimi bu anlamda bizim işimize yarıyor. Şuradaki bilgi senin için çok önemli. Çok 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 önemli. Diyor ki sana kohezyon kuvveti ne kadar büyük olursa sıvı moleküllerinin bir arada tutunma isteği de o kadar büyük olacaktır. Bundan dolayı da kohezyon kuvveti ne kadar artarsa sıvının yüzeyinde bulunan dış bükey yapı da o bombiksellik de o kadar belirgin olacaktır. Kısacası bizim damlamızın şekli ve büyüklüğü güzel arkadaşım bize hem kohezyon kuvvetleri hakkında hem de yüzey gerilimi hakkında çok güzel bilgiler verir. Damlan ne kadar küreselse, ne kadar dış bükeyse kohezyon kuvvetin o kadar yüksektir. Kohezyon kuvvetin o kadar yüksek olduğu için de yüzey gerilimin o kadar yüksektir. Ne dedik? Yüzey geriliminde suyun üzeri ince bir zar gibi esneyerek cismi dengede tutar. Ve hatta bundan dolayı dikkat ettiyseniz herhangi bir atacı yan bir şekilde suya paralel bir şekilde bıraktığınız zaman o ataç batmaz ya da suyun üstünde yürüyebilen bazı böcekler, örümcekler vardır. İşte bunun sebebi nedir? Su ince bir zar gibi esneyerek davranıyor ve üzerinde bulunan maddelerin batmasına izin vermiyor. Sıvıyı daha dayanıklı hale geliyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim cisimlerimizin yaptığı basınçlarındaki değişiklik yüzey gerilimlerini kırarak batışa sebebiyet veriyor. Şimdi şuradaki görsele dönmek istiyorum. Şurası için konuşuyorum. Atacı yan bir şekilde koyduğum zaman buradaki atacın sıvının yüzeyinde bulunan sıvı taneciklerine uyguladığı basınç çok az bir durumda. Bu sıvı yüzeyinde gerçekleşen yüzey gerilimini kıramıyor ve bundan dolayı da buradaki atacımız batmıyor. Fakat aşağıya geldiğim zaman farkındaysan atacı dik bir şekilde koymuşuz.
Dik bir şekilde koyduğumuz zaman bu atacın sıvı yüzeyinde bulunan taneciklere uyguladığı basınç artıyor ve bu basıncın artışıyla da ne oluyor? Yüzey gerilimini kırıyor. Yüzey gerilimini kırabildiği için sıvının içerisine giriyor. E, sıvının içerisine girdikten sonra da atacın ağırlığı suyun ağırlığından daha yüksek olduğu için batmaya sebebiyet veriyor. Şimdi geldik yüzey gerilimini etkileyen faktörlere. Bana bir hatırlat bakalım, sen bir yerde sıvının tasası diye bir şey görmüştün. Bu sıvının tasası senin sıvılarda bir elemanını daha etkileyen faktörleri içeriyordu. Neydi o? Ben hatırlatayım. Buhar basıncında. Hatırla, buhar basıncında da sıvının tasası etkileyen elemanlardı. Sıvının tasası dediğimiz şey neydi peki? Sıvının tasasındaki ta, sıvının türü ya da cinsiydi. Sıvının tasasındaki sa, sıvının safsızlığıydı ve sıvının tasasındaki sı, sıcaklıktı. Yani buhar basıncını etkileyen faktörlerin aynısı yüzey gerilimini de etkiliyor diyeceğiz. Şimdi ilk olarak sıvının türü yani sıvının cinsi için konuşacağız. Ben sana demiştim ki bu kelime öbeğini gördüğün zaman aklına anahtar bir kelime öbeği gelecekti. Neydi o? Moleküller arası çekim kuvveti ya da diğer bir adıyla moleküller arası etkileşim. Şimdi mantıklı konuşalım. Moleküller arası etkileşimimiz ne kadar artarsa aynı cins taneciklerin birbirine uygulayacağı çekim kuvveti o kadar artmaz mı? Evet, artar. E bunun sonucunda kohezyon kuvveti artmaz mı? Evet, artar. E sen biliyorsun ki yüzey gerilimi dediğimiz şey kohezyon kuvvetinin doğal bir sonucu ve birbirleriyle doğru orantılılar. O zaman kohezyon kuvveti ne kadar artarsa yüzey gerilimimiz de o kadar artacak diyeceğiz. Birinci maddeyi bitirdik bile. Bu kadar kısa. Sıra geldi sıvının safsızlığına. Bunu iki maddede inceleyeceğiz. İlk olarak hatırlıyor musun, buhar basıncında da söylemiştik ki sıvının içerisinde uçucu olmayan herhangi bir katı madde çözünmüş mü? Sıvının safsızlığı dediği zaman buna bak demiştik. Şimdi gene buna bakacağız. Sıvımızın içerisinde uçucu olmayan herhangi bir katı madde çözünmüş mü? Birinci durumumuz bu. Buna göre inceleyeceğiz. Şimdi ben sana bir hatırlatma yapmak için şuralara ufak görseller çizip geliyorum. Görsellerimi çizdim geldim. Şimdi hatırlayalım. Hatırlıyor musun? Denge buhar basıncından bahsederken de bu sıvının safsızlığını gördüğümüz zaman sıvı içerisinde uçucu olmayan herhangi bir katı madde çözülmüş mü çözülmemiş mi bu aklımıza gelecekti. Ve bunu şu şekilde anlatmıştık. Demiştik ki elimizde iki tane kap olsun. Bu kapların birinde saf su olsun, diğerinde tuzlu su olsun demiştik. Saf sudaki şu su moleküllerini şöyle karelerle gösterdim. Diğer kabımızda ise tuzlu suyumuz var.
Biliyorsun ki tuzumuzun, yemek tuzumuzun formülü sodyum klorür ve bizim bu tuzlarımız aynı zamanda iyonik bileşiklerdi ve iyonik bileşiklerin en büyük özelliği neydi? İyonlaşabilmeleriydi. Sen bu sodyum klorürü iyonlaştırdığın zaman sodyum artı ve klor eksi şeklinde iyonlaştığını görüyordun. Hatta ve hatta bunlar böyle iyonlaşabildiği için zaten biz sodyum klorürün iyonik formülünü bu şekilde yazabiliyorduk, hatırla. E şimdi sen biliyorsun ki iyon dediğimiz şeyler de aslında birer taneciklerdir ve artık tuz suda çözündükten sonra şurada bizim sodyum artı ve klor eksi iyonlarımız ne yapacak? Buradaki suyun içerisinde yer alacak. Fakat suyun kendisinden gelen su molekülleri de hala burada varlığını devam ettiriyor mu? Evet, devam ettiriyor. Nihayetinde bu iki kabı incelediğimizde sence hangisinde moleküller arası etkileşim daha yüksektir? Tabii ki de ikinci kapta, öyle değil mi? Çünkü birinci kapta sadece su molekülleri varken ikinci kapta artık sodyum ve klor iyonları da dahil oldu. Yani tanecik sayısı arttı. E zaten bir de sudan gelen su molekülleri vardı. Elimizde bayağı bir tanecik olmuş oldu. Ve sen biliyorsun ki tanecik sayısı arttıkça moleküller arası çekim kuvveti ya da moleküller arası etkileşim artıyor. E moleküller arası etkileşim arttıkça kohezyon kuvveti artmıyor mu? Evet, o da artıyor. E kohezyon kuvveti artınca yüzey gerilimi de artıyor. Yani ilk maddemizde demek istediğim şey şu. Sıvının içerisinde herhangi bir katı madde çözüyorsan güzel arkadaşım, senin yüzey gerilimin artıyor. Fakat bir de bizim ikinci maddemiz var ki işler orada değişiyor. Şimdi sıvı içerisine herhangi bir sabun deterjan ilavesi yaptığımızda ne oluyor biliyor musun? Bizim bu sabun ve deterjanlarımızın yapısında hidrofil ve hidrofob dediğimiz kısımlar vardır. Hidrofiller suyu severler, hidrofoblar ise suyu sevmezler. Peki hocam ben bunu aklımda nasıl kodlayacağım? Hemen gözlerini kapatıyorsun ve gözlerinin önüne kocaman bir fili getiriyorsun. Biliyorsun ki bizim fillerimizin kocaman hortumları vardır. Bu kocaman hortumlarıyla suyu kana kana, seve seve içerler. O yüzden hidrofili gördüğün zaman aklına suyu seven kısımlar gelecek. Peki hocam hidrofobu nasıl kodlayacağız dersen, adı üstünde fobi. Biz insanların da fobileri vardır arkadaşlar, öyle değil mi? Başımıza gelmesini istemediğimiz şeyler vardır, hoşlanmadığımız durumlar vardır, yaşamak istemediğimiz şeyler vardır, korkularımız vardır. Biz bunlara fobi deriz. Hidrofob da adı üstünde hidrosu demek zaten. Suyu sevmeyen, suyu istemeyen, suyla etkileşmek istemeyen kısımlardır. Şimdi bunu kodladığımıza göre şu görsele bir bakalım istiyorum. Şuradaki şey bizim bir adet sabun ya da deterjan molekülümüzün yapısı.
Peki burada neresi hidrofil, neresi hidrofob, nasıl karar vereceğiz? Şu baş kısmına dikkat etmeni istiyorum. Baş kısmı farkındaysan sıvının yüzeyinde bulunan sıvı tanecikleriyle etkileşime geçmiş. Şu baş kısımları görüyor musun? Sürekli sıvının yüzeyinde bulunan taneciklerle etkileşime geçmiş. E bil bakalım suyu seven, onlarla etkileşime geçen kısım neresiydi? Hidrofil, suyu seven kısımlardı. Kuyruk kısmına geldiğimde ise farkındaysan bu kuyruk kısmındaki yapılar hiçbir şekilde su molekülleriyle etkileşime geçmemiş. Ben bunların etrafında herhangi bir su molekülü göremiyorum. Sen görüyor musun? Senin de görmemen lazım. O zaman buraya da hidrofob, yani suyu sevmeyen kısımlar diyeceğiz. Şimdi olay nasıl işliyor biliyor musun? Şu hidrofillerimiz bizim sıvının yüzeyinde bulunan sıvı tanecikleriyle etkileşime geçerek yüzey gerilimini kırıyorlar. Yani kohezyon kuvvetini azaltıyorlar. Yani aynı cins taneciklerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetleri düşüyor. Ve sen biliyorsun ki bizim yüzey gerilimi dediğimiz şey kohezyon kuvvetinin doğal bir sonucuydu. E mantıklı düşün. Bu senin hidrofillerin kohezyon kuvvetlerini azaltıyorsa o zaman yüzey gerilimini de azaltmaları gerekiyor. Yani ikinci durumda biz şunu görüyoruz. Sıvımızın içerisine herhangi bir sabun deterjan ilavesi gerçekleşiyorsa bunların yapısında bulunan hidrofillerden dolayı kohezyon kuvvetimiz azalıyor. Kohezyon kuvvetimiz azaldığı için de yüzey gerilimimiz azalıyor. Peki hocam hidrofillerin işlevi bu. Hidrofobların işlevi ne dersen? Hidrofoblar da gidiyor. Bunlar suyu sevmedikleri için yağ, kire, toza yapışıyorlar ve temizliğimizin çok daha verimli bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyorlar. Hemen bununla ilgili sana ufak bir örnek daha vermek istiyorum. Bir pazar sabahı uyanmışsın, sucuklu yumurta yapmışsın, yemişsin. Artık o tavanın yıkanması gerekiyor, öyle değil mi? Her zaman büyüklerimiz yıkayamaz. Bazen bizim de onlara yardım etmemiz gerekiyor. O bulaşıkların yıkanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mantıklı düşün. Sadece suyla mı sen o tavayı daha iyi temizlersin? Yoksa içerisinde sabun deterjanın bulunduğu bir suyla mı daha iyi temizlersin? E de, tabii ki de köpüklü suyla, sabunlu, deterjanlı suyla daha iyi temizlersin. Neden? Çünkü hidrofiller su tanecikleriyle etkileşiyor. Hidrofoblar ise oradaki yağ moleküllerine yapışıyor. Dolayısıyla senin temizliğin çok daha kısa sürede çok daha güzel bir şekilde sonuçlanmış oluyor. Tüm bu anlattığımız şeylerin hap bilgisi tam da şu kutucukta yer alıyor. Hidrofil kısımlar sıvının yüzeyindeki taneciklerle etkileşerek moleküller arası etkileşimleri azaltıyor. Yani aynı cins sıvı tanecikleri arasındaki etkileşimi azaltıyor. Dolayısıyla kohezyon kuvveti azalıyor.
Dolayısıyla da yüzey gerilimimiz azalıyor. Anladın mı şimdi neden iki maddede incelediğimizi? Sıvının içerisinde herhangi bir katı madde çözdüğün zaman yüzey gerilimi artarken sıvının içerisine herhangi bir sabun deterjan ilave edildiğinde senin yüzey gerilimin azalmış oluyor. Ve geldik son maddemize, sıcaklığa. Farkında mısın? Sıvılara geçtiğimizden beri sıcaklık her yerden bize el salladı, ben buradayım dedi. Burada da yine şimdi yüzey gerilimini seninle beraber bilgilerimizi tekrar ederek bağlayacağız. Şimdi elimizde bir kap dolusu sıvı olsun. Bunu ısıtmaya başladık. Enerjiyi verdik. Isındıkça ne oluyordu? Sıcaklık arttıkça sıvı taneciklerimin kinetik enerjisi artıyordu. Sonra da hızları artıyordu. E bizim için de bu geçerli değil mi? Yemeği yediğimiz zaman enerjimiz artıyor. Enerjimiz arttığı zaman daha hızlı hareket edebiliyoruz. Böyle düşün. Sıvı taneciklerin hızı arttıkça moleküller arası etkileşimlerin azaldığını söylemiştik, hatırla. Neden? Çünkü hızları artan sıvı tanecikler serseri mayınlar gibilerdi. Bir orada bir burada, bir orada bir burada. Nerede olduğu belli değildi. E, dolayısıyla taneciklerin birbirine uygulayacağı çekim kuvveti düzenli istiflenemedikleri için azalmış oluyordu. Moleküller arası etkileşim azaldıkça da senin kohezyon kuvvetin azalıyordu. E, yüzey gerilimi dediğimiz şey kohezyon kuvvetinin doğal bir sonucu olduğuna göre ve bunlar birbiriyle doğru orantılı olduğuna göre kohezyon kuvvetin azaldıkça yüzey gerilimi de azalacaktır. Bununla ilgili basit bir örnek vermek istiyorum. Soğuk suda mı bulaşıkların kirlerini daha iyi temizlersin yoksa sıcak suda mı? E, tabii ki de sıcak suda bulaşıkların kirlerini daha iyi temizlersin. Buraya kadar beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Resmen artık bu kanala atılacak videoları bitirmiş bulunmaktayız. Korkma, sınavlarından önce sana sınava hazırlık videosu atacağım. Fakat üçüncü e, üniteye girmeyeceğim arkadaşlar. Nano parçacıklara girmeyeceğim. Çünkü sözel bir ünite. Yapabileceğinize inanıyorum. Şu an açıkçası sözel bir üniteyi çekmek için benim de pek bir vaktim yok. O yüzden affınıza sığınıyorum. Son videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.